Savunma sanayinde tam bağımsız Türkiye hedefimize ulaşıncaya kadar durmadan, dinlenmeden çalışmayı sürdüreceğiz.
Uluslararası başarıları, dünyada yankı uyandıran operasyonları.
Ölünüzü, dirinizi, her gün birinizi, bir gün hepinizi müstahak olduğunuz sonuçlarla billahi yüzleştireceğiz.
Türkiye'nin çelik yumrukları olan kara araçları özellikleriyle göz dolduruyor. Onlardan biri Altay tankı.
Hem gelişmiş zırh yapısıyla hem aktif koruma sistemi Akkor'un da eklenmesiyle yeni Altay üçüncü nesilden de öte bir tank haline geldi.
Türk savunma sanayinin ilk özgün ana muharebe tankı Altay, üstün ateş gücü ve isabet oranı kabiliyetlerinin yanı sıra hareket kabiliyeti ve komuta kontrol yetenekleriyle öne çıkıyor. Aselsan tarafından geliştirilen modern atış kontrol sistemiyle hareketli halde yüksek atış sıhhatine sahip Altay tankı. Tank yüz yirmi milimetre elli beş kalibre topa sahip ana silahıyla birçok farklı tipte mühimmat kullanabiliyor. Savunma sanayinin bir başka gözbebeği Kirpi.
Türkiye terörle mücadele konusunda hiç olmadığı kadar kararlı, azimli ve dirayetlidir.
Kirpi, teröristlerin ve düşman unsurlarının korkulu rüyası. Araç dayanıklılığıyla ön planda. Mayına karşı korumalı araç sınıfında sağladığı üstün koruma düzeyiyle başta Türkiye olmak üzere farklı ülkeler tarafından da en önemli savunma aracı olarak kullanılmakta. Kirpi, monokok tipte zırhlı kabin ve özel zırhlı camlar, şok emici koltuklar, silah istasyonu ve acil çıkış kapağıyla donatıldı.
Terör ile güvenlik arasında üçüncü bir seçenek yoktur. Terörün kökü kazınacak.
Savunma sanayinin öne çıkan kara araçlarından biri de Vuran. Zırhlı araç grubunda üretimi yapılan dokuz kişilik taşıma kapasitesi, yüksek koruma ve hareket kabiliyetiyle biliniyor. Araç monokok gövdesi, zırhlı kabin ve camları, şok emici koltukları, silah istasyonu ve acil çıkış kapağıyla yolcuları için mayına ve balistik tehditlere karşı yüksek koruma sağlıyor.
Savunma sanayinde tam bağımsız Türkiye hedefimize ulaşıncaya kadar durmadan, dinlenmeden çalışmayı sürdüreceğiz.
Ve Yörük dört çarpı dört. Aracın düşük ağırlığı ve mayın, balistik koruması, kullanıcılarına bugünün en agresif ve asimetrik tehditlerine yüksek beka sunmasının yanı sıra operasyonlarda aracı üstün kılıyor.
Türkiye savunma sanayinde gerçekleştirdiği atılım sayesinde bölgesinde vazgeçilmez oyunculardan biri haline geldi.
Zırhlı muharebe aracı Tulpar'da kara araçlarının altın çağının yaşandığı döneme damga vuran projelerden biri. Tulpar sınıfının en üstün balistik ve mayın korumasını sağlıyor. En sert iklim koşullarında ve ağır arazi şartlarında üstün hareket kabiliyeti sunuyor.
Hiçbir şüphem yok ki Geleceğin süper gücü Türkiye'dir.
Ve Pusat dört çarpı dört, motor, şanzıman, güç aktarma organları, süspansiyon gibi alt sistemlerin kullanıldığı zırhlı taktik tekerlekli araç. Modüler yapısı sayesinde farklı ihtiyaçları karşılayacak şekilde uyarlanabiliyor. Pars serisi de savunma sanayinin en önemli projelerinden. Seri kapsamında dört çarpı dört, altı çarpı altı ve sekiz çarpı sekiz modelleri üretildi. Keşif ve iç güvenlik harekatları için özel olarak tasarlanan Parslar, yüksek durumsal farkındalık özelliğiyle kullanıcısına stratejik avantajlar sunuyor. altı çarpı altı modelindeki ön kısmında bulunan iki kişilik sürücü kabini, şeffaf zırh uygulaması ve iki yüz otuz derece yatay görüş açısı, yüksek sürüş güvenliği, durumsal farkındalık ve konforu sağlıyor.
Türkiye savunma durumunu terk edip hücum pozisyonuna geçmiştir.
Ve hem karada hem de suda kullanılabilen Samur. Samur sistemi Türk Silahlı Kuvvetleri'nin taktik harekat ihtiyaçlarına uygun olarak muharebe sahasında sulu açıklıklardan süratle ve emniyetle geçişini sağlayacak bir nakliye takımı ve köprü sistemi olarak biliniyor. Türk mühendislerce tasarlanan ve milli imkanlarla yapılan Samur, şekil değiştirip hem karada hem de denizde ilerleyerek askerlerin su engelini aşmasını sağlıyor. Savunma sanayi yerli ve milli teknolojilerin gücüyle yarınlara hızlı ve sürekli ilerliyor.
Yerli ve milli teknoloji hamleleriyle yapılan diğer silah sanayi ürünlerimizden kimler gocunuyorsa biliniz ki onlar küresel emperyalizme ruhlarını satan, iradelerini devreden ilkesizlerdir.
Hedef çok net, dışa bağımlılığı bitirmek, yerli ve milli projelerle Türkiye'yi zirveye taşımak.